Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte içerik bilmeden bir video çekiyorum. Yani şey var, adı neydi? Hmm, ekran büyük yani şey yani YouTube'dan videolar izledim. Ekran kenarları küçük yani. Onu düzeltmeye çalışacağım bu videomda. O yüzden çekiyorum. Hem de bir şeyler açıklayayım. Mesela on bir hafta kaldı PlayStation alma, almama. on bir hafta sonra mükemmel video gelecek. on bir hafta dediğime bakmayın. Bayağı hızlı geçti. Yani mükemmel video olacak PlayStation videosu. İşte sıkıcı video olmayacak yani, böyle neymiş efendim şuymuş buymuş olmayacak. Sadece böyle açacağız. Bir iki kuracağız yani, kurulumunu göstereceğim. Bir iki oyun oynayacağız falan, öyle bir şeyler yapacağız. Ücretsiz oyunlara bakacağız. Neler var mesela, kimse ücretsiz oyunları göstermemiş. Ben gösterebildiğim kadar tüm ücretsiz oyunları göstereceğim. Ücretsiz dövüş oyunlarını, yarış oyunlarını, futbol oyunlarını hepsini göstermeye çalışacağım. Yani bu video bu kadar da. Bugün Şükrü ile Bedir'le video çekecektim aslında ama Bedir köye gitti, Şükrü de yok. O yüzden bugün çekemedim ama yarın İnşallah gelir. Bedir gelmezse Şükrü ile olur. Ee, dediğim gibi bu video biraz duyuru videosu oldu. Bu arada kanalımı e, sekiz abone yaptım. Yalan gerek yok, ben yaptım. Tabletten arkadaşlar bot hesaplardan abone oldum. Neden oldum? Çünkü hani hiç abone, siz de öyle yapın. Çünkü hiç aboneniz olmadığı zaman kimse görmüyor yani. Önlere çıkmıyorsunuz. Hani sizin kanalınızın ismini yazsalar bile in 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 hiçbir şekilde çıkmıyor. Ben zar zor bir şekilde buldum. Hepsine abone oldum oldum oldum. Şimdi direkt YouTube'a beş Y T yazın. Hemen ben çıkıyorum. O yüzden dediğim gibi mükemmel yani. Kesinlikle en az bir on beş abone oldum. Ben daha sekiz olabildim. Sonra bir şekilde abone olacağım. İnşallah bin abone olacağız. Dedim ki hedefim bin abone. bin abone olursak eğlenceli, böyle yeni kamera falan alırım herhalde bin abone olursak. Şu an bir şey almıyorum çünkü bu tutacak mı tutmayacak mı bilmiyorum. Tutabilir, tutmaya da bilir ama inşallah tutar. Yani bilgisayardan çektiğim için daha iyi şeyler yapabiliyorum. Mesela şu alta fark ettiyseniz abone ol yazısı ekledim. Kanalın fotoğrafını falan ayarladım. Neyse, hepinize görüşürüz. İnşallah tutar. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay. Bu arada şuna basarak, şu köşedekine basarak veya şurada abone olabilirsiniz. Haberiniz olsun. Hadi görüşürüz. Bay bay. İnşallah tutar.